Merhabalar sevgili öğrenciler. Atatürk dönemi Türk dış politikası konusu ile devam ediyoruz. Dış politika nedir? Dış politika bir devletin başka devletlerle veya uluslararası kuruluşlarla ilişkilerine dış politika denir. Devletler kendilerine göre dış politikada uyacakları bazı prensipler edinmişlerdir. <clears throat> Ve Türk dış politikası da tabii ki bazı prensiplere dayanmaktadır. Türk dış politikasının temel esaslarını incelediğimizde bağımsızlık, akılcılık, mütekabiliyet adını verdiğimiz karşılıklılık esasına dayanır. Gerçekçilik, barışçılık, milli güce dayanma ve hukuka bağlılıktır. Şimdi bu esasları teker teker inceleyelim. Tam bağımsızlık. Biliyorsunuz ki Atatürk tam bağımsızlığa çok önem veren bir liderdi. Ve Türk dış politikası, Atatürk dönemindeki Türk dış politikası da tam bağımsızlığa dayanan bir politika güdüyordu, güdülüyordu. Bağımsızlık her şeyin üstündedir. Dış politikada bağımsızlığımızı zedelemeden ilişkiler kurmayı hedef almıştır. Atatürk uluslararası ilişkilerde Türkiye'nin bağımsızlığına ve toprak bütünlüğüne saygı duyan devletlerle iyi ilişkiler kurmaya önem vermiştir. Evet, Atatürk döneminde özellikle bizim bağımsızlığımıza ve toprak bütünlüğümüze saygı duyan devletlerle dostluk anlaşmaları yapılmış ve paktlar kurulmuştur. Baktığımızda ise evet, Kurtuluş Savaşı'nda Afganistan ve Sovyet Rusya ile dostluk anlaşmaları yapılmıştır. Gördüğümüz devletler ise bizim toprak bütünlüğümüze, tam bağımsızlığımıza saygı duyan devletlerdi. Manda ve himaye reddedilerek tam bağımsızlıkta amaçlanmıştır Kurtuluş Savaşı döneminde. Diğer bir esasımıza baktığımızda barışçılık esası olduğunu görüyoruz Türk dış politikasının temel esaslarından birinin. Atatürk zaten yurtta sulh, cihanda sülh doğrultusunda sorunları çözmeye e, çalışmıştır ve bu sorunları da hep barışçıl yöntemlerle çözmüştür. Örneğin bin dokuz yüz otuz iki yılında dünya barışını kor- korumayı amaçlayan Milletler Cemiyeti'ne üye olmamız, bin dokuz yüz otuz dört yılında devletler arası saldırmayı yasaklayan Balkan Antantı'nı imzalamamız, Yine aynı şekilde bin dokuz yüz otuz yedi yılında üye olan devletler arasındaki saldırganlık politikasını, e, engellemeyi amaçlayan, barışı amaçlayan Sadabat Paktı'nı da imzalamamız bizim barışçıl bir politika güttüğümüzü gösterir ve aynı zamanda dünya barışına da katkıda bulunduğumuzu gösterir. Ve Lozan Antlaşması'ndan kalan Musul ve Boğazlar sorunları ise savaşlarla değil, anlaşmalarla çözümlenmiştir. Bu da bizim barışçıl bir devlet olduğumuzu gösterir. Diğer bir esasa baktığımızda ise akılcılık esası olduğunu görüyoruz. Türk politikasının dayandığı esaslardan birisinin de akılcılık politikası olduğunu, akılcılık esası olduğunu görüyoruz. Dış politikada akıl ve bilimi temel alarak dünyadaki gelişmelere uyum sağlanmak istenmiştir. Ve Atatürk döneminde medeniyetin olduğu yere Türkiye başını gö- döndürmüştür. Nereye bakmıştır? Tabii ki batıya. Türk devleti o dönem yüzünü batıya dönerek e, akıl ve bilimi de temel alarak dünyadaki gelişmelere uyum sağlamak istemiştir. Değişen şartlar ve kendi yararımız doğrultusunda politikalar uygulanmıştır. Ve uzun yıllar savaştığımız Rusya ile ortak düşmana karşı ortak hareket edilmiştir. Boğazlar sorunu çözümlerken yine akılcı davranarak şartlar uygunlaştığında çözüme kavuşturulmuştur. Bu da akılcılık e, hareketlerine, akılcı davranıldığına örnekler oluşturmaktadır. Diğer bir Atatürk dış dönemi politikasına baktığımızda ise gerçekçiliğe dayandığını görüyoruz. Atatürk dönemi dış politikasının temel esaslarından birinin de gerçekçilik olduğunu görüyoruz. Evet, bu dönem gerçekleşmeyecek hayaller peşinde koşmaktan çok gerçekleştirecek hedefler ön planda tutulmuştur. Ve Osmanlı dönemindeki hayalperest olan bakış açı, açılarından da ders alınarak bu dönem artık realite ön plana çıkmıştır ve e, hayaller yerine artık gerçek hedefler ve gerçekleştirilecek hedefler ön planda tutulmuştur. Atatürk büyük hayaller peşinden koşan, yapamayacağımız şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz diyerek de bu politikayı, güttüğü gerçekçilik politikasını özetlemiştir. Ve dış politikada gerçekçi hareket ettiğimizin de bir göstergesidir.
Diğer bir Atatürk dönemi Türk dış politikasının dayandığı esaslardan biri ise milli güce dayanma esasıdır. Evet, Türkiye ülke menfaatlerini ve kendi halkını dikkate alan milli bir dış politika takip etmiştir bu dönemde. Ve Atatürk bir toplumun iç kuruluşu ne kadar kuvvetli, sağlam olursa dış siyaseti de o nispette güçlü ve dayanıklı olarak olur diyerek Türk halkına duyduğu güveni anlatmıştır ve zaten Mustafa Kemal milli mücadeleyi de halka güvenerek başlatmıştı ve Atatürk döneminin temel e, hedeflerinden ve temel politikalarından biri de zaten milli güce dayanan bir hükümet kurmak ve halkın desteğiyle birlikte düşmanı ülkeden atmaktı ve e, Atatürk döneminde Türk dış politikasında milli güce dayandığını görmek mümkün. E, milli güce dayalı bir ek, politika güttüğümüz görülmektedir bu dönemde. Mütakabiliyet, karşılıklık ve eşitlik politikası da diğer bir Türk dönemi, Türk Atatürk dönemi Türk dış politikasının dayandığı esaslardan biridir. Evet, uluslararası ilişkilerde eşitliğe ve karşılıklılığa dayalı ilişkiler vardır. Komşu ülkelerde Müslümanlara ne kadar haklar tanınıyorsa ülkemizdeki gayrimüslimlere de o kadar hak tanınacak denilerek karşılıklı karşılıklığa ve e, eşitliğe dair bir örnek sunulmuştur. Gene Lozan görüşmelerinde bizim temsilcilerimize küçük sandalye verilince İsmet İnönü'ye sandalyelerini değiştirmelerimizde, sandalyeleri değiştirmemiz de karşılıklık ilkesini gösterir. Evet, diğer bir esasa baktığımızda ise hukuka bağlılık esası olduğunu görüyoruz. Dış devletlerle aramızdaki sorunları hukuki ve diplomatik yollarla çözmeyi hedeflemişizdir ve e, bu sorunlar hukuki ve diplomatik yollardan çözülmüştür. Atatürk bu esası şöyle açıklamaktadır. Dış siyasetimizde başka bir devletin hukukuna tecavüz yoktur der ve Musul sorunu ve Boğazlar sorunu barışsal yollarla, anlaşmalarla, hukuki ve diplomatik yollarla çözümlenmişlerdir.
Evet, önemli bir uyarı ise dış politikamız bizim yayılmacı değildir. Hukuka bağlı olarak milli sınırları gerçekleştirme vardır ve bu milli sınırları korumak ve hiçbir devletin toprağına saldırmamak, onların bağımsızlığına ve sınırlarına saygı duymak bizim dış politikamızın önemli bir hedefidir ve önemli bir e, dayandığı esastır aslında. Unutmamanız gereken bir şey dış politikamızın yayılmacı olmadığıdır.